Şimdi niçin dua ediyoruz? Sorumuz bu. Yani niçin dua ediyoruz? Kardeşler, Allahu Teala o kadar merhametli ki kendisinin varlığını, bütün ihtiyaçları gideren olduğunu ve hiçbir e, zaman ihtiyaç sahibi olmadığını kuluna hatırlatmak için kulun bazı ihtiyaçlarını e, ihtiyaçlarına geç cevap veriyor, bazı engeller veriyor ki o kul tıkandığı zaman Rabbine dönebilsin. Eğer bir kulun yeryüzünde tüm isteklerine ulaşabilme ihtimali olsaydı size yemin ederim ki biz Allah'ı unuturduk. Yani dişimiz ağrımayacak, çeklerimiz dönmeyecek, işlerimiz her zaman rayında gidecek. İstediğimiz an erkek evladı sahibi olacağız. İstediğimiz zaman kız evladı sahibi olacağız. İşte evladımız şu tipe benzesin diyeceğiz, o tipe benzeyecek. Yani hep bizim dediğimiz olacak olsaydı eğer, vallahi biz yeryüzünün <clears throat> belki de kendimizi ilah yerine de koyabilirdik. Çünkü hep bizim dediğimiz oluyor. Kesinlikle biz Allah'ı unuturduk. Ve Allah bize çok merhamet etti. İsteklerimize bazen cevap vermedi ki biz ona yönelebilelim. Peki neden ben dua edeceğim? Dua ettiğim zaman, yani şöyle yaptığım zaman Allah'a nasıl bir mesaj ulaşıyor? Bu benim için çok önemli. Şimdi Allahu Teala'nın isim ve sıfatları vardır. Ve biz bu isim ve sıfatlara biz iman ederiz. Yani Allahu Teala bize nasıl bildirmişse kendi isim ve sıfatlarını biz o şekilde iman ederiz. Ne artı bir ekleriz, ne eksi bir çıkarma yaparız. Çünkü Allahu Teala dediği gibidir. Şimdi bu isim ve sıfatları da Allah işitendir. Kalpten geçenleri bilendir. Alimdir. Her şeye gücü yeter. Bu dört vasfı, vasfın ispatı gerekirdi. Yani ya Rabbi ben buna iman ettim. O zaman ispat et Feyzullah. Mesela ben şöyle dua ederim. Allah'ım geçmiş tüm günahlarım için senden özür diliyorum. Beni affet. Dediğim zaman Allah şu mesajı veriyorum ben. Ya Rabbi vallahi sen beni görensin. Eğer sen seni o basir sıfatına ben iman etmemiş olsaydım şöyle durmazdım. Böyle de yapardım. Mesela düşün, babamla telefona konuşuyorum. Babam beni görmediği için şöyle de uzanabilirim. Fark etmiyor çünkü babam için bir saygısızlık değil bu. Sadece ses tonu babama gidiyorsa kaba konuşmamam gerekiyor. Çünkü babam beni görmüyor. Fakat ben diyorum ya Rabbi diyorum, sen beni görmeseydin, ben buna iman etmemiş olsaydım laubali olabilirdim duamda. Ama sen görensin, ben buna iman ediyorum. Karanlıkta da görensin sen. Çünkü karanlıkta da ben şu hareketi yapıyorum. Yine laubali değilim ben. Milyarlarca canlılar arasında sen beni görüyorsun. Sanki sadece beni görürmüşçesine ben iki büklüm oldum. Bu Allah olan imanın ispatlarından bir tanesi. Ya Rabbi ben buna şahidim. İki, bir insan neden el açar? Şu sebepten. Onun gücü yeter buna.
Allah'ım senin bağışlama gücün yeter. Ben oysa ki başka birine zarar verdim. Ondan helallik diledim ama ben sonuçta sana itaatsizlik ettiğimden dolayı ancak sen beni bağışlarsın. Şu duayla arama ölü ya da diri hiçbir canlı ve cansızı koymadığımdan dolayı ben şu mesajı veriyorum. Allah'ım bağışlama işinde tek merci sensin. Aksi halde ben işte kabirde yatanları, türbede yatanları, işte hacı hocaları vesaire isim listesini alırdım. Ya Rabbi bunların yüzü suyu hürmetine vesaire derdim ben. Ama ben biliyorum ki bunların bir rolü yok. Ve ben duama bidat hurafe karıştırmadım. Bu bunun da ispatı. Üç, Ya Rabbi sen beni affet dedim. Ben Türkçe konuştum. Oysa ki bu dinimizin dili Arapça. Ve ben Arapça bilmiyorum diyelim. Ama şuna iman ettiğimi Allah'a söylüyorum ben. Allah'ın bütün diller senindir. Ve ben biliyorum ki sen Türkçe'de de anlarsın. O yüzden diyorum ya Rabbi sen beni affet. Ben sessiz söylüyorum. Ben biliyorum ki bu ses sana da gidiyor. Hatta dilimle söylemesem bile, kalpten geçse bile Allah-u Teala kalpte geçenleri de biliyor. Ve şu harekette ben bunu ispat ediyorum. Devam ediyorum ben. Allah'ım ben acizim ve ben sana muhtacım. Bak iki büklüm oldum. Kibir yok duada. Artı sen beni bağışlamazsan ben biliyorum ki bana cehennem var. Ahirete iman etmemiş olsaydım ben şöyle yapmazdım. Cehenneme varlığına ben iman ettim. Sen beni bağışladığın zaman bana cennet var. Ben cennete de iman ettim. Yoksa ben niye sana el açayım ki? Ben biliyorum ki buna senin gücün yeter. Bu sadece bağışlanma ve evet bağışlanma duası. Şimdi üç çeşit, üç farklı dua vardır. Bir, günahların bağışlanması ve cennete derecenin artması paralelinde. İki, dünyada rahat yaşayabilmek, yani sıhhatli anlamında, yoksa çok full zengin Allah'ı unutalım anlamda değil. Sıhhatli, afiyetli bir şekilde yaşayabilmek için dua. Üç, ihtiyaçlarımızın karşılanması için. Yani bir esnafın yarın çeki ödemesi varsa, ihtiyacı varsa, Ya Rabbi sen bu ihtiyacımı gider der, dua eder. Kimi işte çocukların başarısı için Allah dua eder. Yani bizim için imkansız gibi olan şeylerde ve biz Allah'a dua ederiz. Allah da duamıza icabet etmiş olur. Peki duanın hayatımın hangi alanında bana ekstradan bir faydası var? Duamın. Kardeşler, eğer biz Allah'a dua eder de aradan iki dakika geçtikten sonra ya da on gün geçtikten sonra her neyse herhangi bir şekilde o dua kabul olunduğunda eğer biz hamdolsun Allah duamı kabul et deyip pas geçersek inanın Allah'ın insanla olan mükemmel iletişimine biz gölge düşürmüş oluruz. O iletişimi, iletişimi kesmiş oluruz. Neden? Şimdi kardeşler düşünün, ben burada dua ediyorum ve diyorum ki ya Rabbi diyorum sen başarılı bir sunum nasip et. Sen işte otogarda şu kardeşle karşılaşmamı nasip et. Çok güzel bir yolculuk nasip et. Ben orada davet edeyim diye Allah'a dua ettim ben. Hakikaten orada istediğim kişiyle karşılaştım. Bindim otobüse, yanıma gence anlattım. İman etti. Bu şu demektir. Feyzullah ben seni işittim. İki.
Milyarlarca insan arasında ben kalplere hükmettim. O kişiyi bir şekilde kalbine yön, iradesine yön verdim ve o dedi ki ya ben bu akşam otogara gideyim. Ya niye? Vallahi bilmiyorum işte gideceğim otogara. Belki orada alışveriş yaparım. Belki yarın işte bayram yaklaşıyor bir bilet alırım. Ya dün niye gidemedin? Vallahi bilmiyorum, bugün aklıma geldi. Neden? Allah onun kalbine hükmetti, onu oraya gönderdi. Neden? Feyzullah burada dua etmişti. Şimdi duanın takibatını yaptığımız zaman Allah-u Teala'nın yeryüzünün tüm e, kalplerine ve e, tüm hücrelerine hakim olduğunu, yön verdiğine şahit oluruz. Duanın takibatını yaptığımız zaman. Ha Allah beni başıboş bırakmadı. Allah benimle özel ilgileniyor. Duam gitti ve cevap geldi. Aman Allah'ım, Allah yeryüzüyle ilgileniyor. İşte bu mesajı almış olur. Yaptığımız duanın takibatını yaparsak eğer. Peki dua etmezsem nasıl bir iddiada bulunmuş olurum ben? Dua etmezsem. Bir, şimdi buna iki dosya açalım. Bir, ümitsiz olan bir insanın dua etmemesi. Çünkü neden? O der ki ya bu engelleri Allah aşamaz ya, aşmaz, görmez. Çünkü kanunlar hep böyle gelmiş, böyle gidiyor. Bu düne kadar dediğim olmadı, bugün mü olacak? Yani dua gecikmiş, o şahıs da algılayamamış. Zannetmiş ki dua yaptığın zaman hemen kabul olacak. O yüksek Allah Teala bazen ahirete saklar. Ümitsiz vaka yaşayan kişi duayı terk eder. Doğal olarak terk eder. İki, gücü kendisine bulunduran. Yani ben Allah'a ihtiyaç hissetmiyorum. Neden? İstediğimi yapabiliyorum diyen kişi büyük ihtimalle dua etmeyecektir. Yani şunu söylüyor. Allah'ım benim senin gücüne ihtiyacım yok diyor. Haşa. Yani o yüzden duanız olmasaydı ne işe yarardınız? Yani dua olduğu zaman Allah ben acizim ve sana muhtacım. Sen hiçbir şeye muhtaç değilsin demektir. Peki Allah-u Teala'nın dualara icabet güzergahı beklediğimiz güzergahtan mı? Mesela borcunuz vardır ve kendi arkadaş ve akraba listenize baktınız, hiçbirine cevap gelmiyor. Eyvah, yani ben borcumu ödeyemeyeceğim. Çünkü neden? Diğerlerini ben tanımıyorum ki deriz. Oysa ki hiç beklemediğimiz yerden o dualara icabet gelebilir. Hiç beklemediğimiz bir yerden. Şimdi bundan iki sene kadar önce e, bir Suudlu bir hocanın anlatmış olduğu bir kıssa vardı. Hatta onu e, bir sitede de yazdım. İhtiyaç sahibi bir adam camiye gidiyor ve Allah'a yalvarıyor. Ağlıyor böyle. Demek borcu varmış bu şahsın. Beklediği kanallar tıkanmış ve hiç ummadığı yerden rızıklandırım, rızıklanmak için Allah'a el açıyor. Çünkü Allah'ın ona gücü yeteceğine o iman ediyor.
O ağlarken zengin bir e, vatandaş yemekten kalkıyor. Diyor ki ya biraz spor yapayım. Bak kendi iradesiyle biraz spor yapayım diyor. Yürüyüş yapayım diyor. Neyse yürüyüş yapıyor. Şuradan gelmişken bir namaz kılayım diyor. Namaz kılarken orada ağlayan bir vatandaşı görüyor. Ve gidiyor yanına. Hayırdır, ne oldu sana? Ya benim bir borcum vardı diyor. Allah'tan istiyorum bu borcu. Ne kadar? İşte Türk parası iki bin liraya denk gelen bir para. Ya ufak para diyor. Cebinden parayı veriyor adama. Adam parayı alıyor. Şimdi Allah'tan istedi. Allahu Teala o adam üzerinden onun duasını icabet. Daha gözyaşı kurumadan. Yani seri bir icabet var burada. Bu kez Allahu Teala o kişiyi imtihan ediyor. Bakın, imanın en olgun olduğu bir dönemde imtihana maruz kalıyor. Yani Allah gerçekten sürekli insanı imtihan eder. Biz zannetmeyelim ki tamam biz kurtulduk. Nasıl bir imtihan biliyor musunuz? O zengin vatandaş ona bir kart vizitini veriyor. Diyor ki bu nasıl ihtiyacın olursa beni ara. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani Allah'la bağlantını kes, ben hallederim. Tabi bu bilinç altından, parantez içinde söylenen bir söz. Eğer o kişi o kart viziti alsaydı, inanın imtihanı kaybederdi. Allah Teala sanki ona şunu söylerdi. Ha e, demek ki benden ümidini kestin. Artık ben veremeyeceğime kanaat getirdin. Ondan bekliyorsun öyle mi? Gibi. Eğer o kartı alsaydı, size yemin edeyim o parayı veren kişi lan kandırıldık mı acaba derdi. Bu timsah gözyaşları mıydı derdi. Ben olsam kesin aklıma bu gelirdi. Kimdir kart <laughs> veren kaçıncı adamın derdim ben. Ama kartını ona iade etti adam. Buna ihtiyacım yok demiş. Ben ihtiyacımı Allah'tan istedim. Bak seni gönderdi. Bir daha ihtiyacım olursa Allah'tan yine isterim. Seni ya da başkasını yine gönderir. Kartı almamak var ya hocam, müthiş bir şey. Çünkü düşünsene, alo dediğin zaman para akacak. Ama onunla bir dost, dostluk kur, iletişim kurmuş. O yani ensesine hissediyor onun varlığını. Yani oradan para akışı geliyor şey üzerinden. Yani insan haya eder o kart viziti almakla. O kart viziti alsaydı bu anı buraya taşınmayacaktı. Ben eminim. O kart viziti almadı ve habervakti nokta com'da yazdım bu kıssayı. Ve bir mücahidin el kitabında da aynı kıssa var. Adam haberi bile yok. Belki burada sizler ya da izleyici kardeşler bu adamın bu kıssasından büyük dersler çıkaracak. Tevekkül anlayışını değiştirecek. Dua anlayışını değiştirecek ve bu ecirler adama gidiyor. Haberi bile yok. Ama o kart viziti almamakla. Bak prime bakın hocam. İmtihan çok kısa sürdü ama devasa bir primle adam eminim yarın ahirette bunu görecektir yani. Aman Allah'ım diyecektir. Yani dua böyle bir şey.
Evet, e, niçin dua ediyoruz? İhtiyaçlarımızın giderilmesi, bağışlanmamız için dua ediyoruz. E, artı dünyada rahat edebilmemiz için dua ediyoruz. Peki duayı geciktiren etkenler nelerdir? E, zaten kitaplarda yazar bunlar. E, ben sadece bu kısmı anlatmak istedim bu oturumda. Teşekkür ederim.